Etimesgut bir ilki yaşıyor. Uluslararası bir festivalle tanışacak. Halkımızın takdirinden sonra ilk 6 ay içerisinde gerçekleştirdiğimiz usta insanlarla bir uluslararası festivalin eşiğindeyiz. Avrupalı arkadaşlarımız, tiyatro sahipleri, tiyatro insanları, tiyatro adamları bir sanatçının belediye başkanlığından çok heyecanlanmış olacak ki hiç ikiletmeden 4 ay içerisinde uluslararası bir organizasyonu yapmak öyle kolay da bir iş değil aslında. Ama tabii ki doğru adreste, doğru insanlarla beraber hareket ettiğinizde ister istemez sonuca çok daha çabuk ulaşıyorsunuz. Bu manada Etimesgut Belediyesi, Etimesgut halkı, Etimesgut hem Türkiye'nin bir göz bebeği olma yolunda ilerliyor hem de dünyaya bu festival sayesinde kapılarını açıp kendisini ifade edebilecek bir ilçeye dönüşmek üzere ki bu benim baştan beri çok arzu ettiğim, istediğim bir yapıydı. Bu yapıyı kurma konusunda, bu inşaatta sevgili dostlarımızın da bizlerle beraber aynı inanç ve amaç doğrultusunda hareket etmeleri bize büyük memnuniyet verdi. Festivalimizde çok değerli sanatçılar ve çok değerli eserleriyle beraber katılacaklar. Bu konunun program olarak kendilerine bırakacağım anlatma konusunu. Şu ana kadar açtığımız biletler karşısında Etimesgut halkının festivale olan ilgisi çok yoğun arkadaşlar. Bu da çok normal tabii ki. Yani 30 yıldır bu ilçenin içerisinde tiyatral etkinliklerin son bir sene içerisinde olması da zaten ülkenin geleceği açısından çok düşündürücü diye düşünüyorum. Umarım ilerleyen zamanlarda nüfusu 500 binin üzerinde olan il ve ilçelerimizde bir kültür sanat merkezinin mutlak zorunlu olması konusunda umarım baskılarımız neticesini verir diye düşünüyorum ki kültür ve sanatın bu birleştirici duygusunda hareket etmek yepyeni bir geleceğe, yepyeni bir aydınlığa, yepyeni bir uzlaşmaya, anlayışa sebep olacağını düşünüyorum. Bizimle beraber sanatta kalırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Tabii çok eski bir yapı, çok eski yorumlar olabiliyor. Yeni işler de olabiliyor tabii ki. Ama devletin tiyatrosu olur mu sorusu her daim soruluyor. Bence olur tabii ki ama bağımsız olduğu zaman olabilir. Repertuarına karışılmadığı zaman olur. Oyunlarına karışılmadığı zaman olur. Oyuncuların giydikleri kostümlere karışılmadığı zaman olabilir.
Devletin tiyatrosu ancak özgür olabildiği zaman bir sonuca ulaşılabilir. Bir taraf olmamalıdır devletin tiyatrosu. Tarafların tarafı olmalıdır. Festivaller ve tasarruf tedbirleri. Arkadaşlar, ben o konuda insana olan yatırımın tasarrufu olacağını düşünmüyorum. Özellikle kültür sanat insana olan yatırımın ürünleridir. Keza eğitim öyledir. Keza spor öyledir. Yani sanatı insana olan yatırımların tasarrufu olmaz. Bizim biletlerimiz satışa çıktı ve şu anda tükenmek üzere. Zaten Etimesgut ilçesinin kendi içerisindeki eğitim kalitesi çok yüksek. Yani lisans, lisansüstü yüzde olarak %60'a yakın eğitim kalitesinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun üzerine yaptığımız bu festival bir başlangıç. Bunun karşılığı da olacaktır tabii ki. Hani olursaydı, olmazsaydı diye biz hiçbir zaman böyle düşünmedik. Olacağına inandığımız için bu eylemleri gerçekleştirdik. Bu inancımız devam ettiği sürece de bu eylemlerimiz devam etmeye devam edecek. Ankara'nın abisi Mansur Yavaş başkanımızdır yani. Bu bağlamda Ankara Büyükşehir'in de bir kültür AŞ'si vardır ve kültür etkinlikleri de bunun üzerinden devam eder. Artık belediyelerin çok amaçlı salonlardan kurtulup odağı tiyatro olan görsel sanatların yapılabileceği bir yapılar haline dönüştürülmelidir. Yani konferansların yapıldığı yerde aslında tiyatro yapılmaz. Zorunda kaldığı için tiyatrocular o salonlarda tiyatro yaparlar. Tiyatro salonları biraz daha başkadır. Teknik donanımları biraz daha başkadır. Konferans salonlarında arzu ettiğimiz teknik donanımlar yoktur. Yani bir minimal seyreder aslında seyirci. Bu bağlamda da çok amaçlı salonlardan bir an önce kurtulup tiyatro salonlarına ihtiyacımız vardır. Umarım nüfusu 500 binin üstündeki ilçelerde kendi tiyatrolarını kurarak ülkenin kültür sanat konusunda hizmetlerine devam ederler diye düşünüyorum. Mahalle sorumlularından habersiz hareketler yapmıyoruz. Tabii ki Veterinerlik Müdürlüğümüz şu anda onlarla koordineli halde çalışıyor. Ki insanlar birbirlerinin ihtiyaçlarını karşıladıkları ölçüde de bu eylemin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar var. Eğitimlerini tamamladığımız ve sahiplendirdiğimiz arkadaşlarımız var. Sistem kendi içerisinde devam ediyor. Yani hani öyle bizi yoran bir durumla karşılaşmadık açıkçası. Doğru adamları doğru yerlere yerleştirdiğiniz sürece sistem akmaya devam eder. Sanırım şu anda doğru arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Bir şikayetimiz yok. Arkadaşların da bir şikayeti yok. Bir tane arkadaşı da belediyemize getirdik. Çok sevimli bir Alex. Çok sevimli bir arkadaş. O da her gittiğimiz zaman belediyede biraz onunla vakit geçiriyoruz hakikaten. Geçirttiriyor kendisiyle yani.
Erdal Beşikçioğlu başkan olduktan sonra Bize bir uluslararası tiyatro festivali yapalım Etimesgut'ta. Yani şunu anlattı aslında. 25 yıldır, 30 yıldır bu ilçede kültür ve sanatla ilişkili neredeyse hiç bir şey olmadığını ve kendisi de tiyatro kökenli olduğu için hakikaten tiyatronun dönüştürücü, geliştirici, yani kenti değiştiren bir şey aslında sanat. O yüzden bir uluslararası tiyatro festivali ile önce Etimesgut'a, sonra Ankara'ya, sonra dünyaya bir şeyler söylemek istediğini beyan etti. Birbirimizi tabii çok eskiden beri tanıdığımız için, bizim yaptığımız işleri de bildiği için biz de Övül'le düşündük ve hakikaten yani yapılabilir mi? Yapılabilir. Çünkü aslında istediğimiz şey hep şuydu yani 40 yıldır. Üç temel kuvvet, yani devlet, kamu ve sermaye yan yana gelirse ancak bir sanat eserinin ya bir sanat kurumunun sürekliliği olabilir. Burada direkt bir belediye başkanı bunu talep ettiğinde ve devletle ve sermaye ile ilişkisini kurabildiğinde çok iyi bir şey olacağını düşündük. Ve hakikaten de yani şimdi programa baktığımızda çok iyi bir şey. Bilet satışlarına baktığımızda çok iyi bir şey. İnşallah sonunu da böyle iyi bitiririz. Sonra da devamına bakarız. Gerçek anlamda bir kültür sanat politikası yok. Ve o politikasızlık bir politikaya dönüşmüş durumda. Bu çok ciddi bir şey söyledim. Yani o politika olduğunda sanki bir saçma bir kıymet verilecekmiş gibi sanata. Oysa öyle bir şey yok. Dünyanın neresine giderseniz gidin, 3. dünya ülkelerinden işte en gelişmiş ülkelere kadar. Orada sanatın insanı besleyen tarafı, insanı geliştiren tarafını hiç bir zaman atlamıyor devletler. Biz de özellikle son zamanlarda iktidarın mesela Kültür Yolu Festivali adıyla düzenlediği festivallerde eğrisi doğrusu bir tarafa ama sonunda bütün ülkeye yaydığı bir sanat faaliyeti var. İşlerin niteliklerini bilmeden söylüyorum. Ama mesela bu bile bana iyi geliyor, itiraf ederim ki. Yani evet ya bak olabiliyor demek ki. Peki niye o zaman olmuyordu? Bunun daha yayılması lazım.